Hadi gel bakalım, pazara gidiyoruz. Aa, tamam geliyorum. Sepetimi de alayım. Evet, şöyle sepetini de al bakalım. Koluna tak. Ben hazırım. Tamam, hadi gidelim Ayşecik. Sepetini de unutmamışsın. Hadi gidelim. İşte geldik. Pazar burası. Merhaba. Pazarcı. Merhaba.
Merhaba.
Ay biz pazara geldik. Birazcık meyve sebze alacaktık ama bakalım nelerin var. Ayşecik, ne istersin? Ben muz istiyorum. Muz alalım mı? Hadi muz alalım. Tamam. Şu üçlü muzdan, küçük muzlardan istiyorum. Tamam, ondan alalım. Bize şu üçlü muzdan verir misiniz?
Veririz.
Tamam. Önce bir tartın onu da. Şurada tartın bakalım ne kadar gelecek.
Burada mı?
Evet.
3.
3 lira. Tamam, onu aldık. Onu sepetimize koyabilirsiniz. İşte sepetimizi çıkartalım mı Ayşecik? Sonra yine koluna takarız. İşte sepetimiz burada. Buna koyabilirsiniz aldıklarımızı. Tamam, hadi gel bakalım Ayşecik. Başka neler varmış? Seçelim burada. Aa, ben çilek de istiyorum. Çilek de alalım mı? Evet, biz bir de çilek istiyoruz. Bir tane de çilek alalım. İsterseniz sepetimiz sizin yanınızda dursun. Siz bizi aldıkça ona koyun. Onu da tartın.
3.
Bu da 3 lira. Tamam, onu da aldık. Aa, ben yumurta istiyorum. Kek yapacaktım. Evde yumurtamız kalmamış. Evet, 2 tane de yumurta alalım o zaman. Aa, Ayşecik mama dedi. 2 tane de yumurta aldık. Ayşecik, başka bir şey istiyor musun? Havuç alalım. Havuç gözlerimiz için çok yararlıdır. Daha iyi görebilmek için bir de havuç istiyoruz.
2 1 lira.
Tamam, onu da alalım. Bir de ne alalım? Aa, anne bir de üzüm alalım. Tamam, hadi üzüm alalım. Biz bir de üzüm istiyoruz.
3 lira.
Ay, her şey 3 liraymış burada ya. Tamam, onu da aldık. Başka buradan alacağımız bir şey yok galiba anne. Bir de ne yapalım? Hadi market reyonuna geçelim. Aa, pasta, pasta, kakaolu pasta, çikolatalı pasta istiyorum. Tamam, hadi onu da alalım o zaman. Biz bir de onu istiyoruz.
Aa evet. Aa, pasta okutmalı. Onu da aldık. İstersen. Aa, evet onu da okutuyordunuz. Ama onu oraya koymuştuk ya, biz onu aldık zaten. <laughs> Evet, onu giderken koyacağız ayrı bir pakete. Aa, bir de balık alalım. Evet, bir bakayım hangi balıklar varmış. Bir tane yeşil balık, bir tane de kırmızı balık istiyorum ben. Yeşil ve kırmızı balıkları alalım.
Nereye koyacağım?
Şu pastayı şöyle yapalım. Şunların üstüne koyalım. Siz oraya kasanızı meşgul etmeyelim. Bir tane yeşil balık aldık.
3 para.
3 para. Bu da 3 para. Her şey 3 para burada. Bir de kırmızı balık istiyoruz.
Koyalım bunu.
Onu da koyalım. Evet.
Düşüyor.
Olsun, biz onu sonra ayarlarız. Bir tane...
Buraya bak.
Evet, çok güzel yer buldunuz. Bir tane de kırmızı balık istiyoruz.
Anne.
Efendim.
Buna da 3 para verdim.
Ay, her şey 3 para. Tamam, onu da alalım. Başka ne alalım Ayşecik? Aa, anne evde ekmeğimiz yoktu. Aa, evet, şu ekmeği alalım o zamansa. Bize bir tane ekmek verir misiniz?
Veririz.
Evet, bir tane de ekmek aldık.
Olamaz anne. 3'e bastım.
<laughs> Yine mi? Tamam, onu da aldık. Başka bir şey istiyor musun? Aa, anne bir de tavuk alalım. Tavuk suyu çorba yapalım. O da çok sağlıklıdır. Çorba içeriz. Tamam o zamansa biz bir de bu tavuğu almak istiyoruz. Bu tavuğu da bizim için tartar mısınız? Bakalım ne kadar gelecek.
Düşüyor.
Olsun, biz onları sonra ayarlarız. Bizim için tavuğu tartar mısınız?
Ay.
Evet, bekliyoruz ama bizim acelemiz var. Tartar mısınız hemen yoksa gideceğiz. Evet. Bir tane de bakalım tavuğumuz ne kadar gelecek.
Olamaz. Yine 3'e bastım.
Aa, yine 3'e bastınız. Tamam, biz onu da alalım. Evet, onları alalım. Şimdi sepetimizi bize verir misiniz? Evet, sepetimizi aldık. Kaç para tuttu acaba? Ay, olsun, toplarız. Bizim borcumuz ne kadar?
Kaç diyecektim?
<laughs> 100 lira.
100 lira.
Al bakalım. İstediğini söyleyebilirsin. Satıcı sensin. İşte 100 lirayı verdik Ayşecik. Hadi bakalım sen de sepetini koluna taktın. Artık gidebiliriz. Teşekkür ederiz. Görüşürüz. İyi günler. Tıp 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 tıp. İşte geldik evimize. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.
Parayı da alalım.
Aa, para üstünü unutmuşuz. Teşekkür ederiz.